Merhaba arkadaşlar, bugün DarkRiddle'la oynuyoruz. Yeni bir oyun. Başlayalım. Yine kutu var. Yavaşlayayım. Tamam, şurada biri var. Ne yapıyor? Şeker yiyor.
Hmm.
E, garaj, evet.
Came here.
Ne? Bir şeyler dedi ama. Komşu aşağıya iniyor. Arabanın altına iniyor.
Hmm. Let's go.
Garip biraz ama. Nereye garajda bulmuş? Şurada. Ne yapıyor? O şeker değilmiş. E daha demin yalıyordun. Allah'ım yarabbim ya.
Hmm. Hmm.
Yıl olmuş iki bin yirmi beş, elektronik eşya yalıyoruz.
Hmm.
Garaj açmanın bir yolunu bulun. Bu ne? beş yüz on iki. beş yüz on iki ne?
Hmm.
Eve gibi bir gireyim dur bakayım. Bu ne? Merdiven.
Hmm.
Dön dön dön. Dın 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 dın. Burada bir şey yok. Ama ne? Kod. Aa, dur bakayım. beş yüz on iki. Oldu. Gir, çek. Kapı açıldı. Açma gibi olmuyor. Çek.
Hmm.
Hey.
Ha.
Hmm. Hmm.
Yine elektronik şekeri açtı. Kaldır kaldır.
Yes.
Cool.
Hmm.
Haydi bakalım. Bu ne? Kod. Bir bilgisayarınızı açmanız gerekiyor. Sen kazandın. Bir bilgisayara eklemek. Aa, iki bin yirmi beş Arel Hack Team. <laughs> Abi sadece ben oynuyorum galiba. Bulamadım. Ben otuz tane yapacağım.
Yaptım, zordu. İki saniyem de yaptım ha. Oh, hackleniyor. Vallahi hackleniyor. Cızır cızır beyin. Çok zekiyimdir. Şaka yapıyorum.
Hmm.
Bu bu ne oldu? Üst taraf kapanmış. Mary? Bizimki nereye? O orayı tutuyordu ama. Ya bizi terk etti bu sefer. Buradan çıkayım bir ona göstereceğim. Kutu var. Ama ne? Yer var. Bunlardan geçmeye devam. Kollar var. Kesin klasik. Aa, ördek beyefendiler. Şöyle bir öpeyim. Hadi. Bu ne? Ördek var. Yeşil ördek var. Aa, şurada bir yeşil var. Aldım. Aa, koydum. Bunu koydum. Açıldı. Çık. Hop. Çıktım. Aa, ben de Mary niye gitti diyorum. Mary kaçırılmış. Hmm. Vay. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kaydı kapatıyorum. Görüşürüz.